Korkunç bir şey anlatayım. iki bin dokuzda ne oldu? iki bin sekizde Hatay'ın Erzin ilçesinde bunların gizlediği sırrı Cenab-ı Allah aşikar etti. Ayağınızı denk alın, sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim. bin dokuz yüz doksan üçte gizledikleri sırrı iki bin sekizde Cenab-ı Allah aşikar etti. Ayağınızı denk alın, sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim diye. Bununla ilgili bütün somut deliller var. Ve bu savaşı bitirin, ahir zamanda beklenen güneş doğsun da bütün insanlık kurtulsun diye. Durmadılar. Ve arkasına Muhsin Yazıcıoğlu'nu işkenceyle şehit ettikten sonra siz Muhsin Yazıcıoğlu'nu işkenceyle şehit edebildiyseniz Mustafa şu an Adana'da ciğerleri patlamış, saldırın. Bir hafta gece gündüz saldırdılar ve arkasına kan kaybından herhangi bir hastaneye gelir diyerekten bütün hastaneler tuttu. Nevşehir'e gittim. Gizliden bizim gelin görünce çığlık attı, bu adam ölmek üzere diye. İki serum vuruldum, bu sefer doğuya gittim. iki bin dokuz yedinci ayda silah sevkiyatının kayıtlarını aldım. Ondan sonra biz bu adamı bir türlü öldüremiyoruz diyerekten ancak hakkını savunduğu bütün Türk milleti bunu katliamını yapabilir diye, diyerekten biz Hatay'da Uçar Oteli'ndeydik. O gün iki bin dokuz dokuzuncu ayın otuzu yanlış değilsem tarihte geçiyor. O gün çocuk tacirleri bizim çocuklarımızı okulda ve diğer yerlerde gelir olarak kullanan bir dosya deşifre oldu. O da komşuların ihbarı ve bununla ilgili P K K ve diğer pis insanlar deşifre oldu. üç yüz kişiye yakın tutuklanacaktı. Orduya kadar adam topladılar. Biz de o esnada Hatay'daydık. Erzin'deydik. Adana bölgesine geldiğinde her şey kontrolünü kaybetti. Adana'yı terk edip Hatay'ın Erzin ilçesine gittim. Ondan önce H S K'ya, devletin bütün birimlerine bazı kayıt ve C D'leri gönderdim. Babamız diye başlayan bir C D var. Bunu bu ülkeye hain olan bütün tarikatlar, cemaatler, örgütler çıldırıyor. Çünkü her şeyi anlatıyor. Olacak olayları, daha sonraki olayları anlatıyordu. Ve H S K'da, diğer yerlerde en son kaldığım yerden devam edeyim. Haber geldi, abi dikkat et dedi, sendeki kayıtları ele geçirecekler P K K ile FETÖ'cüler.
Dosya hazırlıyorlar. Bu olayı bilenleri satın alıyorlar. Alamadıklarını tehdit zoruyla Adana'da susturuyorlar, haberin olsun. Bazı kayıtları götürdüm Erzin'de Şahin Tepesi'ne gömmüştüm. Ve bir operasyon yaptılar Adana Adliyesi'ne. Yalancı bomba kattılar gece on birde. Kayıtları imha edip beni bütün Türk milletine kötü, rezil bir insan olarak gösterip öldürttürebilmek için. O esnada Allah yüzümüze baktı, tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. O da nasıl? Mahkeme başkanı ayıktı. Baktı, dedi bu zanlılar nerede? Dışarıda dedi. Senin burada ne işin var dedim. Bir yanlışlık oldu dedi. Bu işin yanlışlığı mı olur dedi. Bu UYAP'a kayıtlı belgeler sen Hatay'dan seni niye getirdiler? Komşuların ihbarı, nöbetçi e, psikolog eşliğince nöbetçi savcının talimatıyla otopsi raporları bile var bunun. Bir yanlışlık oldu. Bu zanlılar nerede? Dışarıda dedi. Nasıl olur dedi. Bıraktı. Orada FETÖ'cüler amirim amirim. Adam elini kolunu sallayarak gidiyor ve her şeyi biliyor. Sen merak etme, medya öyle haberler verdik ki onun değil yaşama, nefes alma hakkı dahi yok dediler ve cezaevine aldılar. Çıktıktan sonra dedim ki ne, bakın bu gizlenen hakikatten tam yüz tane ülkenin ahı, yüz binlerce bu vatanın evladının katliamına neden oldunuz. Bunların ahı sizi ve dünyayı yok etmesin diye Allah rızası için bir yer yapacağım. Şehitlerimizin adına sakın buraya da el vurmayın. Bütün dünya maddi manevi çöker, virüs, virüsten öteye felaketler. Dünyalık olarak eftiklerin, ahirette nasılsa ödeyemeyeceğiniz bir hesap var. Mehdiler olun, kutuplar olun, Gavs-ı Azamlar olun. Cenab-ı Allah'ın rahmetine sahip çıkan aptal geri zekalılar. Bakın Cenab-ı Allah ne güzel göstermiş bunları. Ben değil, Cenab-ı Allah gösterdi iki bin sekizde. Dünyalık olarak eftiklerin, ahirette nasılsa ödeyemeyeceğiniz bir hesap var dediysem de ağır acı bir senaryoyla Alanya'yı da dağıttılar ve son seti açtılar. Ve Cenab-ı Allah dayanmayıp Mahkeme-i Kübra'yı yeryüzüne taşıdı. Şeriatların kılıçlarıyla tarih boyunca görülmedi böyle bir vahşet. Ben Alanya'dayken yine doğuda katliam vardı. Bu zalim oğlu zalimler bizi tanıyor da siz niye tanıyamıyorsunuz? Batıdan doğuya gittim. Önce Alanya Adliyesi'nde tutuklatmak istediler dediler. İzin vermez Mehmetçiğin katliamına. Bu olaylar deşifre oldu mu var ya, millet aynı anda ayaklanır. Ne Cumhurbaşkanlığı, ne milletvekillerini, ne savcıları, ne hakimleri, ne emniyeti, ne valileri, ne kaymakamları dinlemez. Biz bunu istemiyoruz. Bunun için direniyorum. Adana Terörle Mücadele Savcılığına on tane dosya vermişim. Onu da örgütlerle işbirliği yapan tarikat ve cemaatler bunlara para verip beni burada öldürtmek için senaryo üstüne senaryo çevir. Düşünün, size bir şey olmasın diye Gayret gösteren adamı ehli küfre kurban edip öldürmeye çalışıyorsunuz vatansever. Bunu halka deşifre ettiklerinde bu ülkeye darbe vuracak olan kişi, örgüt, cemaat ve tarikatlar direkt halk kontrol dışı olacak. Zaten bundan sonra ölüme bir yolculuk başladı. Allah nasip ederse güvenilir tek bir savcımız, tek bir savcı vatansever küt der durdurur bir talimatla bütün tarikatların, cemaatların, bunlarla işbirliği yapan örgütlerin delilleriyle, somut delilleriyle geriye dönük bütün iğrenç yüzünü ortaya çıkarır. Halk bütünleşir ve darbe durur. Yok, bu örgütlere, cemaatlara destek verirseniz hem devleti hem milleti hem vatanı hem de bütün insanlığı yok edecekler. Babamız diye hazırlanan C D ise şu an H S K'nın arşivlerinde duruyor. Çünkü iki bin onda gittim, orada FETÖ'cüler beni hazır kıta bekliyorlardı. Tamam dedi, Nevşehir Cumhuriyet Başsavcılığına talimat veriyoruz. Adana'ya gidip ifade ver, beraat et, mahkemeye çık dedi. Nevşehir'e geldim, tutuklandım, cezaevine alındım iki bin onda işkenceyle öldürülmek için. Çıktım, bu devlet benim devletim, bu millet benim milletim, bu vatan benim vatanım. Gitmem dedim. Cenab-ı Allah'ın emanet. La emanetinde bir şey kalmamış ki. Biz neyi terk ettiysek ona satılıyoruz. Dünyada en ağır acı bundan ne olabilir? Bakın burası parçalanan canlar. Duvardaki dekorlar Adem babamızdan bugüne kadar bütün örgütler beni burada çember içerisine aldığında Cenab-ı Allah bana güç versin, azim versin, inançlı vatanseverler harekete geçip darbeyi durdurabilsinler. Bu vatan varsa Cumhurbaşkanı var. Bu vatan varsa bakanlarınız var, milletvekilleriniz var, savcılarınız var, hakimleriniz var, kaymakamlarınız var. Bu vatan yoksa, bu topraklar yoksa kim bunları şeyine takar? Bunların bu kadar zerre aklı yok. Akıl sağlığı yerinde olan inşallah tek bir savcı ayıkır. Bu örgüt ve cemaatlerin yapılanmasıyla ilgili deşifre eder, bütün bilgileri toplar, darbeyi durdurur Allah'ın izniyle. Yoksa ölüme bir yolculuk başladı. Bundan sonra biz bir şey yapamıyoruz. Benim son yapacağım şey bazı kayıt ve belgeleri vatansever birilerine ulaştırabilmem. Ondan sonrası onlar kendi bilir. Yan kendi iplerini çekecekler, kendilerini sevdiklerini yok edecekler. Yan da bu ülkeyi yok etmek isteyen hainlerin ipini çekecekler. Üçüncüsü kalmadı. otuz iki yıl bir hadise gizlenir mi? Genelkurmay Başkanlığı'nda bunların bu ülkeyi nasıl tarihten sileceği belgeleri ele geçirdim. Ve dört tane hayali dosyayı devletin resmi kurumlarını kullanıp ele geçirdiler. Ve diğer kayıtlarla çok şükür bir iki tanesini kurtardık. O bile size yeter bu ülkeyi kurtarmaya.